Bu Ergenekon, Balyoz, İzmir casusluk, bu davalar elde edilmek istenen neydi? Üç önemli amacı vardı bu davaların. Bir tanesi Türk Silahlı Kuvvetleri'ni iç güvenlik harekatı yapamaz hale getirmek. Yani PKK ile ve diğer terör örgütleriyle mücadele edemez hale getirmek. İki, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin dış güvenlik harekatı yapamaz hale getirmek. Yani nedir? Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Türkiye dışında sınır ötesi operasyonlarla PKK'yı takip edememesini sağlamak ve en nihayetindeki amacı Türk Silahlı Kuvvetleri'ni kendi sınırlarını koruyamaz hale getirmek ve Türkiye sınırlarının sadece gümrük anlamında demiyorum, askeri anlamında da yol geçen hanına dönmesi, sadece kaçakçılar değil, çeşitli terör örgütleri, çeşitli istihbarat örgütlerinin timleri tarafından karadan, havadan, denizden yol geçen hanına çevrilmesiydi. Fakat darbe bile planlamalarına rağmen hemen darbenin ertesi günü gördük ki Türk Silahlı Kuvvetleri iç güvenlik harekatını en başarılı bir şekilde yapabiliyor. Dış güvenlik harekatlarını şu anda bugün 9 ülkede askeri harekat yürütüyoruz. Bu Yunanistan'la Ege'de yaşadığımız problemler ve PKK ile yurt dışında yürüttüğümüz askeri mücadeleler hariç 9 cephede askeri harekat yürütüyoruz. Hepsinde de başarılıyız. Bugün hükümetin dış politikası bile silahlı kuvvetlerin askeri harekatların üzerine kurulmuş durumda. Buna rağmen işte bu silahlı kuvvetleri el birliğiyle tasfiye etmeye çalışıyorlar. Ne yapıyorlar? Genelkurmay'ın yetkilerini işte Savunma Bakanlığı'na devrediyorlar. Genelkurmay'ı bir sonraki hedef belki yeni binada. Genelkurmay'ın şu anda planlı bir yeri bile yok. Yeni binada belki Genelkurmay olmayacak. Genelkurmay nedir? Genelkurmay devletin hafızasıdır. 5700 yıllık bir düzenli ordu geleneğinin karargahıdır, beynidir. Bunu tasfiye etmek 9 ülkede askeri harekat yürüten bir ülke için mantıklı mıdır? Bakın, istihbarat konusunda da Genelkurmay gerçekten Türkiye'nin diğer istihbarat örgütlerine yön verebilecek çapta bir hafızası olan, iyi bir eğitim sistemi olan bir kurumdur. Ve şu anda yapılmak istenen Ergenekon'la, Balyoz'la başlamış silahlı kuvvetleri tasfiye etme operasyonunun son aşamasıdır.